Hello. Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün kine, kinetik kum oynuyoruz.
Evet, bugün kinetik kum oynamak istedik. Beren uzun zamandır oynamıyordu. Çünkü çok büyüdü.
Şekiller.
Evet. Bir sürü gördün mü?
Bir sürü.
Bunlardan şekillerini çıkaracağız şimdi kinetik kumumuzda. Oo, bu da çok güzelmiş. Yeşil renkte.
Bu çok güzelmiş.
Yeşil renkte.
Bunu ben çıkarayım mı bunu?
Hı?
Bunu ben çıkarabilir miyim? Hayır.
Tamam, olur. Çevir. Aynen. Hoppa. Dökmeden oynayalım anneciğim. Ay, pardon.
Önce ellerimi de şöyle yapalım.
Baksana. Yumuşacık Beren. Bak bak nasıl dağılıyor. Bak bak bak. Görüyor musun? Biraz şu tarafa alalım. Heh. Şimdi bak bu mesela neymiş? Dinozor. Hemen bir tane dinozor yapalım. Sen de istediğin şekli alabilirsin buradan.
Bunu alacağım.
Neymiş o? Ananas.
Ananas.
Evet. Sen de ananas yap bakalım. Böyle dolduracaksın Beren. Tamam mı? Doldur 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 doldur. Galiba bu tarafına da dolduracaksın Beren. Şöyle. Bizim kumumuz vardı uzun zamandır. Kaldırmıştım ben Beren küçük diye. Değil mi Beren?
Hı hı.
Şimdi artık büyüdü dökmez diye oynayalım dedik. Beren uzun zamandır oynamıyor çünkü. Evet, şimdi bunu böyle kapatıyoruz Beruş. Böyle basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz birbirine. Aynı şekli alması için.
Hmm, benimki bak olmuştu.
Şimdi ben çıkaracağım ben.
Fil miydi?
Ah, birleşmemiş. Biraz daha bastırmak gerekiyor galiba.
Biraz daha bastır. Orada ne yazıyor? Biraz daha bastır.
Evet.
<laughs>
Öyle mi yazıyor?
Evet.
Ama bu birbirinden ayrılıyor yahu. Heh, şimdi oldu. Baksana. Ya. <laughs> Çok güzel oldu. Ananası. Aa, aa, boynu koptu.
Ama benimki kopmayacak.
Bakalım seninki nasıl olacak? Güzel olacak mı?
Benimki güzel değil mi? Yumuşacık.
Yumuşacık. <laughs> Beren yumuşacık şeylerde bayılır bayılır. Değil mi Beren? Yumuşacık olan her şey Beren'in ideali. Hazır mısın ananas için?
Ama hazırım.
Hop bak.
Bakın. Dur bir dakika, çıkaralım şöyle. Ya bakın. Ananas da değil, bu saksı gibi bir şeymiş Beruş. Hayır, ağzına almıyorsun. Tut tut. Beren, popit de yapabiliriz biliyor musun?
Yaparız.
Bak bunun hepsini, ay bir dakika olmadı. Şunun hepsini böyle şöyle yapalım ki şöyle yapalım. Şimdi kumu böyle sırayla doldur Beruş. Böyle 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 doldur. Doldur doldur doldur. <laughs> Hoppa. Şöyle güzel dolduralım ki boşluk kalmasın değil mi Beren?
Evet.
Böyle böyle böyle. Kinetik kumdan popit.
Bir. Bakalım nasıl olacak? Şeker çıkacak ya.
Evet.
Şeker çıkıyor bu.
Popit şeklinde çıkar mı sence dağılmadan?
Çıkar çıkar.
Emin misin? Hmm. Tamam, şimdi bir dakika bunu bir dağıtalım anneciğim. Daha fazla koyma. Şöyle eşitleyelim. Şuraya bak mesela çok koymuşuz. Hah. Şöyle yapalım. Şöyle birazcık.
Bakalım nasıl olacak.
Bir dakika. Şimdi ben bunu kaldırıyorum. Bir dakika.
Kaldır.
Şurayı şöyle çekelim. Şuraları biraz şöyle çekelim. Hazır mısın?
Hayır.
Ay. Neden böyle olmuş? Evet. Geliyor. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
İki, üç.
Hop.
Üç. Şimdi bastıralım.
Bir dakika, hayır bastırmayacağız. Bastırırsak bozulur. Şimdi bunu çıkarınca popit gibi olmuş mudur? Ha? Çıkmıyor.
Yapışmış.
Çıkmıyor. Aa, çıktı. Ama bozuk çıktı. Baksana pıt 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 pıt.
Bak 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 bak.
Güzel oldu aslında. Neyse biz yıkayalım sonra.
Güzel ama.
Evet.
Yumuşacık. Uçak yapacağım.
Şekil, şekil yapalım Beren. Şey, yılbaşı kağıtlarından vereyim sana. Şekil yapalım bak şimdi. Bak. Şunu nasıl yapabiliriz ki? Bundan dökülür. Bak bunu böyle yapacağız ya.
Bak bunu da bastırırsak bir yılbaşı ağacımız olabilir. Bak. Ya çok güzel. Baksana. Çok hoş oldu. Şimdi bir tane kardan adam. Şöyle güzelce yapalım. Hop. Nasıl ses çıkıyor? Ve dur bunu çıkarmadan önce kenarlarını temizleyelim. Sen yavaşça kalıbını çıkar bakalım oradan. Nasıl oldu? <laughs> Kardan adam. Bir de ağaç. Bakın.
Anne şöyle de yapabiliriz.
Nasıl?
Şu, e, şunu şöyle.
Evet. Bastır. Aynen öyle. Çekince. Bak bunu böyle çek. Direkt gelsin. Dikkat et dökülmesin yere. Bir de yerden toplamayalım. Hop.
Bak.
Niye öyle oldu? Neyse olsun bakalım. Çiçek yapacağım ben bir tane.
Ben de şimdiden
O ne? Tavşan mı? Dinozor.
dinozor bir tane daha var.
Ha, bir tane daha çiçek varmış. Biraz şöyle yap, dökülmesin anneciğim. Ay Beren şuna bak. Çok güzel.
Çok güzel. Şey dolduracağım.
Bak şimdi. Hop. Aa. Bak bu şekilleri yapalım. Tamam mı? Sonra hepsini arkadaşlara gösterelim bence. Bak kalıpları şöyle koyalım. Yaptığımız şekilleri de şöyle çekeceğiz. Hop. Kardan adam. Aa, bozuldu, bunu bir daha yaparız. Koy buraya kardan adam. Hop. Çiçek.
Yok, kardan adam değil zaten.
Ha, pardon, kurabiye adamdı değil mi? Dökmeyelim anneciğim. Şimdi başka ne yapabiliriz şekil? Hmm. Aa, kedi.
Kedi.
Evet. Bak bunu da şöyle yapacağız. Önce burayı düzelteceğiz. Tamam mı? Böyle güzelce bir düzgün bir kum olsun. Şimdi bunu böyle bastıracağız. Oo, bastık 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 bastık. Hmm. Şimdi bunu da buraya alalım. Hop. <laughs> Beren nasıl oldu? Sen neden çiçeğini yapmadın? Çiçeğini yarım bırakmışsın anneciğim. Peki kalp nasıl olur? Maalesef benim kalp kalp böyle olmuyor.
Bir tane.
Bir tane daha kaç var. Onu bana
Bakalım çıkacak mı? Çıkarsa vereceğim. Aslında arkadaşlar şimdi ben
Aa, oldu.
Öyle mi?
Ama plastik
Hadi olsun.
plastik oldu bak benim.
Hmm,
Benim güzel benim yaptı
Arkadaşlar izleyince
Anne ben
beğenirse yarışma olarak yapabiliriz seninle. Yorum yapın diyorlar bize. Ama kesin yorumlar yapalım. Değil mi? Gelirse yaparız. Aa, kırmızı bir dinozor, kırmızı bir dinozor. Aa,
Aa,
aynısı. <laughs> İki tane dinozor oldu.
Benim benimki bozuldu.
Aa, bu da bozdu. Hmm. Şöyle. Şöyle.
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Şunu bana verir misin? Şunu al.
Tabii ki bir dakika şunu bir şöyle şekil yapalım.
Öyle yaptım.
Ne güzel oldu. Alabilirsin. Bozabilirsin. Ya bozdu bozdu bozdu. Dağımı yıktın kız. Ha.
Daha yıktım.
Dağı yıktın. Bak bu da bir değişik Beren bu, biliyor musun? Değişik bir şey bak. Böyle bak böyle yapıyorsun ya mesela açıyorsun. Bak böyle aç dağı nasıl akıyor. Bak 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 bak. Nasıl akıyor elin içinde. Aa, bir de biz arkadaşlara bir şey yapıyorduk böyle yumuşak bir şey. Onun videosunu yapalım mı? Yarın. Çok güzel arkadaşlar. E, oynaması o kadar zevkli ki size de gösterelim. Siz de yapın. Değil mi Beren? Hatırlıyor musun? Suyun içine böyle sıkıyorduk. Açıyoruz, akıyor. Sıkıyoruz, açıyoruz, akıyor. Hatırlıyor musun onu?
Hatırlıyorum.
Onu yapalım değil mi? Güzel olur. Bir tane daha şu çiçeği de yapayım ben, dur. Şimdi bunları da yapalım. Sonra arkadaşlara gösterelim bakalım yaptıklarımızı, tamam mı Beren? Beğenecekler mi? Eğer beğendilerse yaptığımız şekilleri beğeni atsınlar videomuza.
Sorunlar değil. Beğeni
Evet.
Hmm.
Videolarımızı beğenebilirsiniz eğer yaptıklarımızı beğendiyseniz.
Ya da şimdi ya da sonra istersin.
Evet, ne zaman isterseniz. Ama bize destek olun, olur mu? Hop. Anneciğim onun biraz kalp öldü gibi Beren. Çıkar bakalım şimdi. Basma öyle, basma. Basarsan olmaz. Dur. Bir dakika, basma. Hafif çekmen lazım böyle bak. <laughs> Olmuş ama sen bastırdığın için yayılmış. Arkadaşlar bakın yaptığımız şekillere.
Ne diyeceksin?
Kedi, ağaç, kurabiye adam ve çiçekler. Daha bir sürü şekillerimiz var burada. Yapacağız bakalım. Değil mi Beren? Yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben bu kuma bir şeyler saklayacağım. Beren burada gözlerini kapatmış bir şekilde yatıyor. Şimdi bunun içine bir şeyler koyacağım. Bakalım Beren bulabilecek mi? Sizce bulur mu? Bence kolay bulamayacak. Çünkü çok güzel saklarım ben. Hmm, bakalım bulur mu? Gerçi bir elini daldırsa hemen çıkar da. Belki de bulamaz. Bilmiyoruz şimdi yani. Bakalım bakalım. Güzelce saklayalım. Bulamasın değil mi arkadaşlar? Öyle hemen bulunmaz. Bulmaması gerekiyor. Bence bulamayacak ama. Bakalım. Şuradan birazcık bol bol saklayalım ki hemen gelir gelmez görmesin. Değil mi Beren?
Evet.
<laughs>
Sanki ben çocuk
Ne?
Çocuk oyun sanki ben.
<laughs> Şimdi
Güzel.
Evet. Bence gelebilirsin artık. Gel bakalım. Geç bakalım.
Çi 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 çi.
Aa, o şarkı söyleme. Hadi bul bakalım. Dur. Bekle. Hemen dalma. Gördün mü yoksa? Aa, hadi.
Hayır.
Bul bakalım.
Ortada mı?
Bilmiyorum. Yani çabuk buldun. <laughs>
Ama ne yapayım anne, buraya bastırdım, bu çıktı.
Tamam. Yapacak bir şey yok.
Acaba burada var mı?
Acaba bilmiyorum. Onu bir al istersen oradan. Bulduğunu kenarı çek. Tamam.
He?
Hadi bakalım, bul bakalım. Başka ne varmış? Bulacak mısın?
Yok.
Var var. İyi bak. İyi bak. İyi bak. <laughs> Kaşık. <laughs> Başka? <laughs> Bir de gazoz kapı, soda kapağı. <laughs> Buldun mu? Bu kadardı. Başka yok. E tamam, bir tek jelibon yiyecek. Hepsini yiyecek mi bekliyordun sen? Ha? Beren? Hepsini yiyecek mi bekliyordun? Ama bir tane yiyecek, gerisi oyuncak canım. Bence çabuk buldun. Sen ne bekliyordun peki? Hı?
Bir sürü abur cubur bekliyorum.
Kız bu kadarcık kumun içine nasıl bir sürü abur cubur saklayayım ben? Hemen bulursun. Bir sürü kum alalım, öyle oynayalım bence.
Açacağım.
Tamam dur, burayı toplayınca yersin, acelesi yok. Beren, bir sürü kum alalım bence. Öyle oynayalım. Nasıl fikir?
İyi. İyi fikir de şöyle şöyle yapayım.
Hı. Ama çok alırsak ben çok koyarım ve bulmam biraz zorlaşır. Ha? Ne dersin? Ne dersin?
İyi fikir.
Tamam, öyle yapalım o zaman. Bir kum alalım. Saklayalım bakalım bulabilecek misin? Tamam mı? Arkadaşlar bir bay bay yapalım. Biz oynamaya devam edelim.
Tamam, bay bay arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.